Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kırk gün devam edilen ibadet oturur diyor. kırk gün devam edersen onu bırakamazsın Allah'ın izniyle. Ve bu başladığımız güzel hareketlere, bu namaz olabilir, Kur'an-ı Kerim okumak olabilir, ilmi halini öğrenmek olabilir, dinini öğrenmek olabilir, sakalı şerif bırakmak olabilir, çarşafı şerif giymek olabilir, tesettüre girenler çok olabilir. O yüzden bunları ne yapacağız? Ramazan-ı Şerif bittikten sonra da, koronavirüsü günlerinin geçtikten sonra da bunlara devam etmemiz lazım. Yani bizde, bizde bu haller şev gibi olması lazım, uzuv gibi olması lazım. Bu bizi gören Allah'ı hatırlamalı. Bizi gören demeli, bak bu Müslüman. Sende Muhammedi bir şeyler olmalı. Yüzüne baktığın zaman aynada sende Muhammedi bir ahlak olmalı. Sende Muhammedi bir şeyler olmalı. Ne olabilir hocam? Ne bileyim, takke olabilir, sarık olabilir, sakal olabilir, kısa bıyık olabilir, başörtü olabilir, çarşafı şerif olabilir, tesettür olabilir, ferace olabilir. Sende Muhammedi bir şeylerin olması lazım.